Video için mi çekiyorsun şu anda? Oy aslanım benim. Şimdi burada espri yapacağım. Ay dikenlerin arasından zıplayacağım. Ah! Ver yapayım, ver ver.
Dur bir dur bir.
Bir ver yapayım.
Bak. Artı B mi yapacağız?
Ya ben yapamam.
A, bak ilk B sonra A yapacağız.
Bu oyunu ben biliyorum. Ben bu oyunu oynamıştım.
Aha. Ver bir ver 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 ver. Tralala tralala. Tralala. Canım 3. Canım 3.
Canım canım.
Bu da mı basketbol oynuyor?
O ananı.
Abi annem
Gel lan Kokuli. Kokuli.
bir istesene bir.
Onu niye alıyorsun ki oğlum? Almana gerek yok.
Abi bir anneme söylesene anne tablet. Size vermesin.
Kaplumbağa köyü mü? Emine bak.
Aa çöl.
Emine bak. Oyun şimdi başlıyor lan. Ananı karamoramakçı.
Efendim abi.
Uy. Ronaldo'nun böyle dizinin üstünde kayma şekli var ya, onu yapmadı mı? Bak şöyle. Ağaca tırmanayım mı? Oğlum bu ne lan, maymun mu?
Bu ne? Ben oynamak istiyorum.
Kuli.
<laughs> Önce arkadaşlar Allah.
Kaplumbağa köyü. Kaplumbağa köyüne gideceğiz mi?
Ya abi annem ben tabletimi istesene be.
Bekle. Uzaya uçacaksın şimdi.
Nereden biliyorsun?
Ya ne oluyor lan?
Abi annem söylesene be tabletimi istesene.
Sen söyle.
Söylemem.
Ah kafam.
Kaplumbağa ayıları var. Lan ayı mahsur kalmış.
3 ayı gerek lan bize. Merhabalar. Bak. Bak Hamza. Oğlum oyun aşırı komik.
Kankalar.
Aga sen kimsin?
Aha yukarıdan bir şey uçuyor lan.
Ne?
Oğlum bekle. Bak şimdi. Bekle. Aha.
Ananı.
Bir daha gelecek. Bekle. Bir daha gelecek.
Abi be. Der mi de dermez.
O. Bir dakika.
Bu ne oğlum?
O ne lan?
LOL.
O ne lan?
LOL. LOL bebek mi lan o? Bir tane oyun. Ananı.
Lan.
Ne? Dur bak şimdi bak. Spiderman. Abi sorry. Oğlum 3 dakika olmuş bile.
Tırman tırman.
Oy. Derman. Maymun gibi uç. Bak şimdi. Oy maymunatör. Aa kafa. <laughs> Kafayı vurdu. <laughs> Oğlum aşırı komik lan oyun.
Evet.
Kuşlarla kuş oluyoruz. Ananı. Hayır.
Kayıttayız lan, kayıttayız.
Biliyorum oğlum, aşağı düştüm. Bak bir saat olabilir bu arada bu yayın.
La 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 la. Lan. Aa, seni bir yere götüreyim mi? Savaşman için. He?
Uy.
Savaşman için. <laughs>
<laughs> Kaplumbağaya vurdum.
Seni savaşman için bir yere götüreyim mi?
Neresi?
Bak gel.
Bekle.
Ver ver.
Söyle gideyim.
Oğlum sen gidemezsin, uzak bir yer.
Ya bir
Bak. Ben hızlıca giderim ama. Bak anam.
oğlum ben bu oyunu yüklerim.
Lan arı. Gel lan.
Bak arı.
Lan.
Kanka canın azalmış. Bak şurada var.
Bekle şurada can alayım. Yap.
Kaplumbağalar gelecek.
Ama.
LOL yapak mı? LOL atak bekle. Ver bir.
Bekle bir bekle.
Dur bir LOL atacağım.
Ben de oynayabilir miyim? Ben de oynayabilir miyim?
Vurayım mı? Öldüreyim mi?
Bekle sal.
Oğlum aşağı düştük bu arada. Yo.
Ya ben de oynayabilir miyim?
Oh no.
Geber.
Oh no.
Adam Spiderman.
Spiderman.
Anan.
Sanki ip atlama oyunu. Squid Game.
İpten tut, ipten tut.
Oğlum bu ne lan? Lan anne!
Freddy Fazbear'daki şey olmasın Fox. Değil mi?
Ben de oynayabilir miyim?
Evet.
İpten tut, ipten tut. İpten tut, ipten tut. Oğlum aşağı düşme.
3 ayı kurttu.
Lan asılı kaldım.
Oh ya. Versene.
Bekle. 3 ayı kurtarayım. 3 ayı kurtarayım.
Ben öyle.
3 ayı kurtarınca ne olur? Aha bak ben burada
Ben kurtarayım mı?
Ben de yermişim.
gizli bir yer biliyorum.
Kanka boğulma sürem var.
Ben burada gizli bir yer biliyorum.
Nere? Ogo sen kimsin? Kanka boğulayım.
Ne oldu bu ya?
Oğlum boğuluyorum, boğuluyorum. Ver ver.
Ya ben de istiyorum.
Bak gizli bir yer biliyorum. Dedim ben sana.
Ver ver.
Ha, ben de oynamak istiyorum.
Hayır, bu korku oyunu.
Ya hayır değil.
Sen bunu görürsen altına sıçarsın.
Ya doğdu oyunu değil. Yalan atma.
Bu oyunun sonunda Freddy Fazbear geliyor.
Evet.
Değil mi Hamza?
Ama doğdu oyunu değil.
Evet, Freddy oyunu geliyor. Freddy. Freddy geliyor.
Doğdu oyunu değil.
Freddy Fazbear.
Freddy Fazbear geliyor lan. Mal. Freddy Fazbear geliyor.
Dinden bundan, dinden bundan.
Bekle. Oğlum karanlık lan. Bak Freddy Fazbear gelecek şimdi.
Oğlum dur bir kaç dakika olmuş? 7. Yayını bitirek mi?
Aha.
Bak bence Hamza 3 ayıyı kurtardıktan sonra ilerlemeyek, yayını bitirek, sonra yarın tekrar çekeriz. Böyle seri halinde yaparız.
Bak burada bir tane bir yer biliyorum bak. Bak.
Ben aslında
Bak şimdi bak. <laughs> Fotoğraf. Bak şimdi iyi izle bak, bir yer biliyorum. Bak iyi izle. Bak şuraya tırmanıyorum.
durdum.
Bak ben burada gizli bir yer daha biliyorum.
Şak.
Ya.
<laughs> Su altında twerk atan bir.
Oğlum yeni...
Ya Emine.
Ne yapıyorsun Emine?
Hamza bir versene.
Koşayım.
Hamza bir versene.
Oğlum bak.
Oğlum bir ver ya, bir ver ya.
Ben bir şey biliyorum. Vallahi. Aha bak.
Bana yardım
Gizli bir yer.
Alır mısın? Evet.
Bunu yukarıya çıkarmama yardım eder misin?
Kaçıncı kat?
İkinci. Ağır biraz.
Oradan alabilirim. Yakışır zaten.
Oğlum ıslanmış, ıslanmış.
Bak gizli bir yer biliyorum dedim ben sana. Aa, ıslanmamış.
Ayı.
Bak.
Ayı var, ayı var.
Tamam bak onu kurtaracağız.
İşte kurtar.
Anahtarı alsın. Nerede tamamdır.
Benim aşağı. İki ayı kurtardım, son bir ayı kaldı.
Amazon mobil uygulamasında ilk alışverişe özel O neredeydi?
Çok güzel.
Oğlum kolum ağrıyor.
Gizli bir yer biliyorum dedim ya, oradaydı.
Hı hı. Kanka biraz ben oynayayım ya.
Bekle, o sana şeyi, sana kaplumbağa canavarını şey yapacağım. Vallahi.
Oğlum hadi ya hadi.
Kaplumbağa canavarını.
Ya oğlum ben tamam hadi. Ben o zamana kadar bisiklet sürüyorum.
Kaplumbağa. Oğlum bak vallahi kaplumbağa canavarı.
Tamam oğlum o zamana kadar sen bana kaplumbağa canavarı gelince bana verirsin.
Oğlum ya.
Ben bisiklet süreceğim oğlum.
Oğlum 2 dakika bekle bak, çok son bir yakın bir yerinde.
Harbi kaç ayı kurtardın?
2.
Oğlum neden bisikletle böyle bir yere çıkmak istediğimizde yapıyor?
Ha bak şimdi. Ay şimdi kurtaracağım. Sakin.
Beyler sakin.
Boyu bak yüzüşüme Emine.
Bana yap. Bana. Bana yap, bana yap, bana.
Ayı.
Bana. Evet. Yap.
Harika.
Anne, ayı nerede?
Orada oradan oradan kendisini sokuyor. Totomu sokuyor.
Ama benim totumun üstüne oturamaz.
Manyak.
Tamam işte senin altında kalmış.
Tralala tralala. İyi izle. Yukarıdan geliyor.
Is Pami Pierre.
Lan lan.
Pami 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 Pierre.
İyi izle.
Kaç ayı kurtardın?
Tralala bak.
Kaç ayı kurtardın?
2 ay daha bak bekle. Burada ayı var bir tane. Bunu kurtaracağım. Sen hiç buradaki ayıyı görmedin mi?
Yok.
Aha bak. Bak.
Oha oğlum.
Şuradaki şeyi almam lazım. Anahtarı. Şimdi tırlalala tırlala. Ve 3 şeyi kurtardık ve şeye gidiyoruz.
Tamam hadi bana ver. Hadi bana ver.
Bekle şey. Oğlum şeye gidiyoruz şeye. Gideyim vereceğim. Tırlalala tırlala. Orko dilo orkola.
Ya ay ben bana. Aklım malı aklım.
Anam.
Ananı ananı.
Ah, ip atlama oyunu. Dugu şimdi da or Donit kumaya kumaya.
Dur bir Hamza. Ne kadar sürdüğüne bakayım.
Oğlum bak.
Dur bir. Bir saat olmuş.
Kaldır lan kaldır.
Pardon 12 saat olmuş.
Arı arı.
12 saat olmuş.
Arkamda arı var.
Hamza 12 saat olmuş.
12 saat mi?
Hı hı. Ama pardon 12 dakika.
Al al al.
Kaplumbağa golemi mi?
Bu ne?
Adam gay.
Kurtar beni diyor. Sen siktir he. Siktir.
Bu kim?
En kolay golem bu he. En kolay golem bu. En kolay bu golem. Oğlum goleme doğru gitsene.
Neden?
Goleme vuracaksın. Vur goleme. Ey. Goleme böyle sık sık vur.
Ananı bir canım kaldı. Vallahi bir can.
Buradan iki tane aldım.
Oğlum, oğlum öldür lan.
Dur bir.
Şaka ya.
Bir canı kaldı.
Bir canım kaldı benim de. Bir canım vallahi.
Bir tane bir.
Ananı. Bekle can toplayacağım.
Oğlum vur ya oğlum vur.
Ya bekle can toplayacağım.
Oğlum. Ananı ya. Ananı sikeyim.
Oğlum can top.
Ananı sikeyim.
Şaka ya.
Oğlum sen onları boş ver. Dur be. Öldürdük.
Bak şimdi.
Öldürdük. Anahtarı.
Biliyorum bekle oğlum.
Öldürdün lan.
Oğlum arkamdaki şey PV dedi.
Helal.
TV.
Kurtar. Ve şu ortayı.
Bir
Ya bu adam çok komik ya.
Amazon mobil uygulamasında ilk alışverişe özel sepette tüm indirimlere ek
Ya ben bunu hep reklam bu reklam karşıma çıkıyor ya.
Ben ilk defa gördüm bu reklamı.
Bu adamı o zaman nereden dönüyor?
Çünkü YouTuber. Kafamıza vurdu ama ayıp ya.
Evet ya, ayıp, ayıp.
Tam burada videoyu durduruyorum. Bak bunu yayınla.